Herkese merhaba arkadaşlarım, kankilerim, canlarım, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Herkese merhabalar tekrardan. Bugün bir P U B G Mobile videosu ile tekrardan karşınızdayım. Şu anda Hospital'a atladık. Dörtlü bir takımla beraber. Bakalım şimdi onları gafil avlayacağız. Ben de geleceğim, burada loot yapacağım abi. Aynı yerlere gidelim.
Ya niye aynı yere geliyorsun ya?
Gidiyorum, tamam gidiyorum. Öleyim buralarda ben, tamam mı? Ben buralarda öleyim. Onu mu istiyorsunuz? Arkadaşlar on saniyenizi ayırıp bir like atarsanız, abone olursanız gerçekten beni de onurlandırmış olursunuz. Çok sevinirim. Hepinize şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim gerçekten. Bu arada e, bir arkadaşımız da yorum yazmış bir önceki videomuza. Hemen bakıyorum buradaki yan ekranda. Emülatörde oynuyorsun yine de kötüsün. Ben mobile oynuyorum. Önce biraz arenada çalış demiş. Güzel kardeşim, çok teşekkür ederim öncelikle ince yorumun için beni düşünüyorsun. Teşekkür ederim. Arkadaşlar biz burada öncelikle eğlencesini oynuyoruz. Ayrıca e, bu arada abim vurdu birini. Ayrıca gerçekten beni böyle geliştirmeniz adına attığınız yorumlar benim çok hoşuma gidiyor. Çok teşekkür ediyorum. Eleştirilmek güzeldir arkadaşlar. Ki siz de yerinizi, hudutunuzu bilirsiniz. Buradan da o arkadaşımıza tekrar bizi izlerse öpücüklerimi yolluyorum. Çok teşekkür ediyorum ona.
Bak al burada beş elli altı var.
Geliyorum. Anam! Karşımda! Tamam vurdum. Ya oğlum öyle bir anda çıkılır mı lan insanın karşısına ya? Korktum ya. beş elli altı içeride mi abi?
Burada içeride bak orada. Bak şurada bak. Gördün mü?
Aldım.
Topla. Aldım hepsini.
Dur almadım da.
Şurada da var. beş elli altılar sende.
Abi arabaylalar geliyorlar bu tarafa doğru. Gördün mü?
Gelsinler.
İki kişiler. Görüyor musun?
Gördüm.
Sıkıyorum.
Sıkma sıkma.
Ha vurdum ki.
Patlat araba sık sık. Arabaya sık sık sık. Patlat tekerleklerini.
Dürbünüm yetmiyor ki.
Patlat bir tane daha.
Görüyor musun sen adamı?
Görüyorum ben ya.
Vurdum. yüz seksen beş metre. Fark ederse kahrolayım. Çok iyi.
İndirdim. Bir kişi kaldı.
O da mı orada? Lan alana girdik.
Sıkıntı yok. Vurmaz bu alan çok. Patlat arabayı.
Patladı. Çıktı. Tepeye çıkıyor galiba.
Nerede?
Aynı yerde. Görünürde kimse yok ama şu an. Gidelim mi oraya doğru?
Gidelim hadi gel.
Bekle, aşağı iniyorum. Lan ateş ediyorlar. Çök çök çök. Nereden ediyorlar ya?
Tamam.
Tamam gitti. Cam basalım. Abi kim vurduya gitme oralarda. Dikkat et. Lan hiç sağlık kiti falan da yok ha.
Erkan can bas.
Bastım. İniyor muyuz?
Şuradan bir silah sesi duydum. Nereden geldi duydum?
Aha U F O var. Araç geldi abi sağında hemen. Lan çarpacak bana. Ağzına sıç. Sana da mı çarptı?
Bana da çarptı.
<laughs>
Ay amına. Dokuzuncu olduk ya.
Allah'ım ya. Olsun, güzel oyundu.
Kimmiş bu?
Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayalım. Bir de ee, videonun başında söylediğim gibi belli hatalar olabilir. Kendimizi geliştiriyoruz burada. Yorum yapıp bizi uyarmayı da eleştirmeyi de unutmayalım lütfen. Teşekkür ediyorum.